Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün size Maltepe ilçesinde sesleniyorum. Seçmenlerimize Altılı İttifak'ın size güven verip vermediğini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Altılı İttifak size güven veriyor mu vermiyor mu?
Bana veriyor abi, niye vermesin?
Güven veriyor.
Tabii ki veriyor.
Hepsinin fikri şeyi farklı. Yani bu hükümet düşsün de <clears throat> nasıl olsa olsun diyorlar.
Onun üzerine hesap kuruyorlar.
Evet ama düştükten sonra ne olacak? Nasıl toparlanacaklar? Kim hangi bakanlık paylaşacak? Hiç belli değil.
Onu söylemiyorlar diyorsun.
Söylemiyorlar tabii.
O zaman güven vermiyorsun.
Asıl kavga o zaman başlayacak.
O zaman güven vermiyor.
Hiç güven vermiyor.
Yok.
Güvenmiyorsunuz.
Yok, güvenmiyorum.
Bunlara da güven yok.
Güvenmiyorum.
Vallahi şu anda net bir durum yok. Ona da kesin bir karar veremeyiz. Çünkü o da karışık.
Malı bohça gibi düşünüyorum ben. Yani bu yani biliyorsun ortaklar bir tanesi yan çizecek, şey yapacak, ötekiler ona Yani her şey olabilir yani.
Her an her şey olabilir.
Ben buna güvenmiyorum, açık söyleyeyim yani. Buna güvenmiyorum yani.
İyi Parti'ye güveniyorum.
Güveniyorsunuz.
Güvenmiyorum.
Yok, onlara hiçbirine güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz.
Ben.
Cumhuriyeti kurmuş.
Ne, kim kurmuş? Atatürk kurmuş, o mu kurmuş?
CHP'nin başkanıydı.
Tamam, şu anda Kılıçdaroğlu'na güvenmiyorum.
Ha, Kılıçdaroğlu'na güvenmiyorsun.
Evet, getirecek şeyleri, teröristleri getirecek, yığacak.
Nasıl getirir ya, bu ülkede demokrasi var, hakimler var, savcılar var, getirebilir mi?
Getir getir, başa gelsin.
Öyle mi?
Evet.
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsunuz.
Güveniyorum. Güveniyorum.
Katiyen güvenmiyorum.
Katiyen güvenmiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben Kürt kökenliyim. Katiyen güvenmiyorum. Neden biliyor musun? Çok yalancılar. Ben emperyalizmin, yani sömürgelerin, Amerika seyrediyorum televizyonda. Amerika'da bir malikanenin içinde 12 tane son derece lüks araba dolu. Adamlar keyfini bozmak istemedikleri için bizleri hep yemişler.
İYİ Parti.
Yok, hepsine güvenmiyorum.
Hepsine güvenmiyorum.
Hepsine güvenmiyorum. Yok.
Süper güveniyorum.
Süper güveniyorsun.
Çünkü adamlar beş bezme biri, onlar siyasi olarak gelmediler. Ülke için geldiler, ülke için. Mecburiyetten geldiler. Hiçbir beklentileri yok. Sadece ülke.
Güvenmiyor musun?
Güvenmiyorum.
Güvenmiyorsun. Neden?
Tabii. Katiyen <laughs> olacak bir şey değil. Cumhurbaşkanına olan nefret üzerine kurulmuş siyaset olmaz. Algı siyaseti olmaz.
Beğenmiyorum onları.
Güvenmiyorsunuz.
Tabii ki güvenmiyoruz.
Şimdi Birisi olsun da kim olursa olsun.
Buraya bakarak konuşun. Yeter ki değişsin.
Yeter ki bu gitsin.
Gitsin.
Bitti.
Bilmiyorum sonun ne olacağını.
Hiçbirine de güvenmiyorum abi.
Güvenmiyorsun.
Güveniyoruz sonuna kadar ve ülkenin %64'ü Millet İttifakı olarak gelecek.
Ben güveniyorum şahsen.
Güveniyorum.
Güveniyorsunuz.
Sonuna kadar.
Güveniyorum.
Güveniyorsunuz. Çok. Altılı İttifak'a güveniyor muyuz, güvenmiyor muyuz efendim?
Valla şu anda iyi gidiyor ama sonunu göreceğiz.
Güveniyorum.
Başta dediğim gibi benim bir tek AK Parti'den değil hiçbir partiye güvenim yok. Yok, sadece herkes kendi cebini yani devleti.
Peki nasıl bir hayaliniz var? Nasıl idare edelim? Komünizm mi gelsin, teokrati mi gelsin, şeriat ne olacak? Hem ona güvenim anladım, güvenmiyorsunuz. Demokrasiye, partilere güvenim yok. Ne yapalım?
Bence gerçekten CHP değil ama gerçekten Atatürkçü düşünce yanlısı olan, modernliğe, çağdaşlığa hizmet eden bir parti getirelim. Ama ben CHP'nin Atatürkçü parti olduğunu sanmıyorum. AKP'nin zaten görüşü malum. Gerçekten Atatürk'ün düşüncesiyle ülkeyi ilerletmek isteyen ülke istiyorum.
Yok, güvenmiyorum hiç.
Türkiye'nin durumuna göre bu altılı ittifakın da bir araya gelmesi gerçekten Türkiye açısında bu Türkiye'yi iyi bir refaha kavuşturmak için eğer bir çaba harcanıyorsa destekliyor.
Güvenmiyorum. Hepsi onun yanında, hep de ondan kaçtı gitti parti kurdular. Ne edecekler?
Güvenmiyorsunuz. Teşekkür ederim.
Hiçbir tanesine güvenmiyorum.
Güvenmek zorundayız. Bir başka türlü seçeneğimiz yok.
Çok
Valla orada güvendiğim insanlar da var, güvenemediğim insanlar da var.
Kime güveniyor, kime güvenmiyorsun?
Mesela Babacan'la o arkadaş var, Davutoğlu. E sen bunların içinden geldin kardeşim, görmedim 15 sene beraberdin ya.
Abi sen de 20 yıl görmemişsin.
He?
Yani sen de 20 yıl görmemişsin.
İşte biz, Aziz Nesin'in bir laf var.
Normal değil mi yani?
Türkiye'nin %60'ı koyun diyordu ya. Ne %60'ı koyunu ya? %95'i koyun.
Ama 20 yıl, onlar 15 yıl görmemiş, sen 20 yıl Sen de suçlusun o zaman.
20 yıl görmemişim yani. Abi ben bak bir önce ne dedim? Türkiye'nin %60'ı koyun değil, %95'i koyun, ona ben de dahilim.
Allah beni affetsin diyorsun.
Ha, Allah affetsin abi, bu heriflere güvendik. Yalan dolan. Bir de bir şey söyleyeyim gideyim. Abi bir anayasa var.
Verin yetkiyi alın, görün etkiyi diyordu.
Gördük.
Gördük.
Uçuracağım diyor. Gitti papazı iade etti.
Bu kardeşim varken gitmez dedi. 24 saat.
Evet abi ya.
Şey diyor ki Trump diyor ki 24 saat fena değil diyor.
Evet ya. Ya bu verin kardeşinize dedi.
Söyleme başta değil mi?
Ya şeyde verdi işte bak. Araplara parayla sattı dosyayı.
FETÖ'nün şeyi dediler. O ayrı, öbür birleşik dedi ki FETÖ'nün finansörleri.
Papazı verdi. Almanı verdi, gazeteciyi verdi. Özel uçakla gitti adamlar. Hani ben buradayken 24 hani ben buradayken gitmiyordu, bir şey olmuyordu.
Ben 70 yaşındayım. Değil mi?
Tamam.
Sana da soruyorum ben. Abi vatanı 20 senedir ne yaptı yani bu adam? Kötü mü yaptı? He?
Kötü tabii. Adı nasıl memleket?
Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Ya ben daha şey yapmıyorum. De o delikanlıyı çevir de ona söyle.
Veriyorum.
Güveniyorsun.
Yok.
Onlar da yok.
Yok.
Vallahi yoktur, yoktur.
Güvenmiyorsun.
Şu an erken ama şu an var gibi.
Ya kendisine, partiye bir şey dediğim yok ama kendisine güvenmiyorum yani.
Ne güveneceğim abi onlara ben?
Güvenmiyorsun.
Ya hiçbirine de güvendim mi?
Hiç güvenmiyorum.
Güveniniz yok.
Hiç güvenmiyorum.
Ya ben altılı ittifaka şimdi ben iktidara gelmemiş, ben neyini şey yapacağım yani. O da onlar da iktidara aynı şeyi olsa onlara da aynı şeyi.
Abi deneyelim. Denemek için.
Ya biz her şeyi aldık.
Eyvallah.
Biz her şeyi aldık.
Yok.
Güveniniz yok.
O kadar çok fazlasına güvenim yok. Buradaki farkı görebiliyorum. İstanbul
En gelişmiş, yani Türkiye'nin en gelişmiş şehri, en güzel.
Zaten öyle olmadı.
Yani pırıl pırıl, tertemiz. Ben kaç sene sonra geri geldim. Yani o kadar modern ki.
Tamam.
O kadar güzel ki, o kadar bakımlı ki. Ya becerirdi Allah aşkına, kim becerir?
Kazanır mı yine AK Parti efendim?
Kazanacak. Yani şu gençleri çok güzel kandırdı. Ondan dolayı biraz şüpheliyim. Bir de şu FETÖ olaylarından dolayı.
Z kuşağına, değil mi?
Belki kaybederse oradan kaybedecek yani. Bu FETÖ olayları.
Bitti, ne oldu?
Nasıl bitti?
Yani niye
Ya şimdi suçlu, suçlu, suçsuz yani kim ayırt edilemiyor.
Ha, orada sıkıntı varsa diye.
Yanlışlar var, aileler ister istemez dönüyor.
Yanlıştan dolayı,
Tabii ki yanlışlıklar var, şeyler var. Hani kimin doğru, kimin...
Canı yanlış vermeyecek diyorsun.
Aynen öyle. Oradan kaybederse kaybedecek. Bir de gençlerimizi çok güzel kandırıyorlar.
Z kuşağı diyorsun.
İnşallah şu yalanlardan sonra gözler açılır biraz.
Ha, AK Parti ve HDP olmadıktan sonra mesele yok.
Güveniyorsunuz.
Tabii ki. Emekliler.
Evet.
Vallahi emeklilerin durumu çok kötü. Ben de emekliyim.
Geçinemiyorsun.
Aldığım maaş 30 bin lira. 33.056 lira hesabıma yatan para. Şimdi evin kirası 2200.
Alamadınız efendim.
Emekliyim ve kaç yaşındayım hala çalışıyorum.
Bir ev.
Ne evi ya? Mümkün mü?
Abi en azından En azından onlar da bir bu dönem var ya.
Sorabiliriz size de. Deneyelim.
Bir deneyelim, bir olur. Çünkü altılı ittifak. Çünkü bakıyorum çoğu ülkeler abi koalisyonla, ittifakla yönetiyorlar ya. Bakıyorum ülkeler daha iyidir abi. Mesela Hollanda'ya bakıyorum. Ondan sonra çoğu ülkelere bakıyorum. Mesela Almanya'da yeni sisteme girdiler. Yani gene de iyiydi. En azından tabii çalma şeyi tabii olmaz.
Son soru, altılı ittifaka güveniyor musunuz, güvenmiyor musunuz?
Pek güvenesim gelmiyor açıkçası.
Ama partiniz de için, CHP'de içinde ama yine güvenmiyorsunuz.
Yani şöyle diyebilirim ki kimse kusura bakmasın. Yani AK Partili olmamama rağmen 6 kişi bir tane Tayyip etmez derim.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.